Söylediklerimi düşündün iyice değil mi? Bir sorun var mı?
Ne sorun olabilir? Okula gitmeyi çok istiyorum. Anne.
Efendim canım.
Harika. Sesi de onunkinin aynısı. Hadi şimdi beni peri okuluna kaydetmeye götüreceksin. Tamam mı?
Tamam canım.
Periliçeyle konuşup beni onun sınıfına kaydedeceksin.
Peki Çilek.
Yaşasın, başardım. Annemden bile daha iyi oldu. Ne istesem yapıyor. Burada daha fazla kalmayalım. Biri giderse yakalanırız. Kapıya çıkalım, orada giyinip oradan doğru peri okuluna.
Nasıl istersen.
Hadi.
Avni evladım, sabah beri nereye bakıyorsun?
Halacığım ne olur biraz yavaş. Suzan duyarsa çok kızar. Perilere bakıyorum.
Perilere mi?
Allah aşkına sessiz ol ne olur. Evet perilere bakıyorum. Aman Allah'ım işte geldiler.
Ay kimler?
Geldiler. Periler, periler geldi.
Ay kim bu periler? Allah aşkına bana da göster.
Tamam, bakacaksan tam sırası. Bak, bak küçük küçük peri sihirle kapıda giyiniyor halacığım bak.
Ay tövbe estağfurullah, kapıda giyinilir miymiş?
Ya konuşacağına baksana hala bak.
Bakayım dur. Aa, aman Allah'ım.
Nasıl oldun Betüş?
Çok güzel.
Hadi gidelim.
Hadi.
Gittiler. Hem de sihir yaparak.
Deme. Gördün değil mi halacığım? Gördün değil mi halacığım? Sen de gördün.
Gördüm, gördüm.
Nereye gidiyorsun halacığım? Nereye gidiyorsun?
Yüzümü yıkayacağım. Belki biraz kendime gelirim.
Tamam tamam.
Kapıyı açar mısın Avni?
Açarım tabii halacığım. Kapıyı açarım. Sen git hemen yüzünü yıka ama buraya gel. Hatta bence yüzünü kısmen yıka hemen gel. Gördüklerini Suzan'a anlat, tamam mı?
Anlatırım evladım, anlatırım.
Sağ ol halacığım. Hadi uğurlar olsun hala. Bu sefer unutmayacak. Evet hala bu sefer unutmayacak. Unutmamalı. Unutmamalı çünkü olay daha yeni oldu. Kesinlikle unutmamalı. Evet unutmayacak.
Günaydın Avni.
Günaydın karıcığım, günaydın karıcığım.
Dur, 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 dur. Ne bu heyecan?
Şimdi anlayacaksın. Geç, geç şöyle otur, geç şöyle otur. Heyecanımın sebebini biraz sonra anlayacaksın karıcığım. Halam gelsin, sana anlatacaklarımız var.
Allah Allah, neymiş o?
Yok, ben şimdi anlatmam, bana kızarsın. Halam gelsin, o anlatsın.
Halan nerede?
Banyoda, şokta, yani şokta gördüklerinden dolayı şokta. Biraz yüzünü yıkıyor, kendine gelsin, gelecek ve sana anlatacak.
Oh. Ay aman. Ay hava bir güzel bir güzel anlatamam.
İyi o zaman dışarıda kalsaydın.
Dudu, yoksa sen beni evde istemiyor musun?
Aklı dışarıda olan sensin. Her dakika dışarı çıkıyorsun Taci.
Karnım bozuk, ne yapayım? Eve mi yapayım?
Ay biz senin karnının bozuk olmadığı zamanı da biliyoruz. 10 dakikada bir dışarıdasın Taci.
Ay, Dudu, niye taktın şimdi buna? Bırak da azıcık gezip tozmaya, hava almaya hakkım olsun. İnsanlar gerçek köpeklerini bile günde 3 kere dışarı çıkarıyorlar. Ben insanım, insan.
Bana cevap verme Taci.
Tamam. Nereye bakıyorsun sen?
Nereye olacak? Tabii ki Betüşlerin evine.
Aman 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 çileğe bak sen, ne güzel olmuş.
Olmuş ya. Fani okuluna gitmek istemiyordu. Demek Betüş onun aklını çelmiş.
Ha, ne o surat? Sen istemiyor musun Çilek'in fani okuluna gitmesini?
Tabii ki istemiyorum. Fani okuluna giderse fani arkadaşları olur. Büyüyünce de o fani arkadaşlarından birine aşık olur, onunla evlenir. Anasıyla teyzesinin yaptığını yapar. Yani kızlarımdan çektiğim yetmiyormuş gibi bir de torunumdan mı çekeyim? Ne şanssız kadınım.
Ay derdine bak derdine. Kendine gel Dudu. Çilek daha 7'sinde.
Yedisinde neyse yetmişinde de o olur insan. Gerisini Betüş bilir.
Nereye gidiyorsun?
Nereye olacak? Eda'nın evine. Eda'nın aklını çeleyim de bari toprak büyüyünce peri okuluna gitsin.
Ama Dudu, sen evde yokken ben dışarı çıkmak istersem ne olacak? Dinle beni. Ay, dinlemedi gitti. Ama ne olacak yani, ben şimdi yalnız kaldım. Karnım ağrıyor, midem bozuk. Ben ne yapacağım? Eve mi yapacağım?
Açıl susam açıl. <laughs> Hop. <laughs> İşte bu kadar.
Merhaba Toprak.
Aa, merhaba anneanne.
Aman aman aman. Toprakçım sen burada ne yapıyorsun tek başına?
Acıktım. Kendime mama hazırlıyorum.
Ay anneler yok mu? Seni yalnız mı bıraktılar?
İçerideler. Baktım daha gelecekleri yok. Kendi yemeğimi kendim hazırlayayım dedim.
Aa, niye gelecekleri yokmuş? Uyanmadılar mı daha? Ayol saat kaç oldu? Baban işe gitmeyecek mi? Ben gidip bir bakayım.
Hayatım yaklaşsana biraz daha.
Geldim geldim.
Kim öksürüyor?
Benim annen.
Eda, ne oldu hayatım?
Yok bir şey sevgilim, sen yat, ben geliyorum. Anne ne işin var senin burada?
Kızın içeride açken kocanla fingirdeşmeye utanmıyor musun sen?
Anne ne demek istiyorsun?
Toprak içeride kendi karnını doyuruyor.
Olabilir anne. Toprak bir peri, istediği her şeyi yapabilir.
Ben seni böyle mi büyüttüm?
Tabii ki sen beni böyle büyütmedin. Babamı köpek ettikten sonra ilgilenecek, fingirdeşecek bir adam olmadığı için bütün mesaini bize harcadın.
Ah, çok ayıp. Böyle şeyler duymak istemiyorum senden. Git kızının karnını doyur. O şapşaldan bir çocuk daha doğurmanı istemiyorum.
Hı, senin derdin anlaşıldı. Lütfen odamdan çıkar mısın anne? Müsaade edersen ben birazdan geliyorum.
Tamam, çıkıyorum. Ben salondayım.
Anneciğim, sen git biraz dolaş. Yavuz işe gidince ben sana haber veririm.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.